Anneni yerleştirdin mi Mahir'im?
Evet, dinleniyor şu an.
Çok şey yaşadı. Onun durumundaki biri için çok zor. Eve bir doktor mu getirsek?
Ben fazla kalmayacağım burada.
Mahir, işleri hali yoluna koymak için bize müsaade etmeyeceğim mi?
Babaanne ne yapabilirsiniz ki? Ha? Soruyorum. Sırf siz istiyorsunuz diye ben o kıza nasıl evleneyim? Gözünüzü seveyim ya.
Madem o kadar istemiyorsun, biz bu evlilik meselesini çözeceğiz. Merak etme, seni harcamayız.
Cabir bir şey kabul edecek gibi görünmüyor ama yani.
Sen onu bana bırak. Ben bir çaresini bulacağım.
Asaf Ağa, müsaade eder misin? Ben Mahir'le biraz yalnız konuşmak istiyorum.
Tabii olur.
Gel yanıma oğlum. Babana öyle çok benziyorsun ki. Sen benim kuzumun kuzusu. Seni sade bu nikah için mi istedik sanırsın?
Öyle değil mi?
Değil. Değil. Dedene babamın cenazesine bile gelmediniz demişsin hastanede. Bu dediğin öyle içime dokundu ki.
Ama gelmediniz. Yalan mı?
Yalan.
Ölüm bile yetmemiş. Küslüğü gidermeye.
Küslükten değildi gelme işimiz. Baban benim en büyük çocuğumdu. İlk göz ağrım. Göz bebeğimdi. Ben ona hayrandım. Bilir misin? Yapamazdım. Yavrumu toprağa koyup dönüp gelemezdim. Buna içim dayanmazdı. Gelmedik değil. Gelemedik.
Kolum kanadım kırıktı. İçim lime lime dökülüyordu. Ciğerlerimden alev çıkıyordu. Öldüğünü kabul etmek istemedim. O mezarı görmek istemedim. Hep ne hayal ettim bilir misin? Ölmemiş olsa bir gün bu kapıdan bir giriverdi. Ne zaman ki sen bu haneye girdin, Mehmet'im yeniden eve geldi Mahir. 30 senedir içimde cayır cayır yanan o ateş küllendi. Sen benim acımın ilacısın. Yavrumun yerine seni saracağım. Seni başımın üstünde taşıyacağım. Babana yapamadığım her şeyi sana yapacağım. Yeter ki sen o kapıyı aç. Bu evde nefesin olsun. Sesin olsun. Sen emanetimizsin bizim. Tek torunumuzsun. İstesen de istemesen de seni öylece bırakmayacağız. Al. Babanın bilyeleri. Çok severdim. Renk renk. Bazen ikimiz oynardık. Bilerek kaybederdi ben sevineyim diye. Tam 13 bilye kazandım ondan. Hepsini saklamıştım. Hala da saklıyorum.
13 bilye.
13 bilye. Bu bilyeler senin olsun.
Yok olmaz öyle şey. Siz saklamışsınız bunları, buyurun.
Hayır. Bunları ancak sana emanet edebilirim. Sen buraya aitsin oğlum. Bizimsin. Bizdensin. Seni bir kere daha yalnız bırakmayacağız. Hele ki dışarıda o adam varken. Hiçbir şey. Bu evdeki hiçbir şey senin canından kıymetli değil. Unutmayasın ki gideceğin hiçbir yerde ananı da Canfeza'yı da kimse bizim gibi koruyamaz.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.